Selam arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün Saatlik Süper Blitz Arena'da 3 0 oynayacağız. Haydi başlayalım. Bugün birazcık daha fazla maç yapmak istiyorum. Bakalım. Akşam da turnuva var bir tane ama büyük ihtimal bunun yayını yapmayacağım. Evet, bekliyoruz rakibimizi. Like atarak destek olabilirsiniz. 3 dakikalık. Evet, 2100 geldi. Bu sefer daha yüksek rakiplerin geleceğini düşünüyorum bu turnuvada. E4, E6, D3 yapalım. At D2 gelmek istiyoruz burada. Fikrimiz at F3, G3 yapıp beyazlarla Şahint oynuyormuş gibi arkadaşlar. Bir yapı burada elde etmeye çalışıyoruz. Burada bence vuralım bu piyonu. Sonra şah çekelim. Çünkü rakip şah çok ortada kaldı. Bir tane de C4 yapalım. Bu tarz yapılarda yapıyorlar bu tarz hamleleri arkadaşlar. Şöyle premove yapabiliriz bence. Bir sıkıntı yok. Rakip D4 yaptı. Şimdi at E5 oynayıp arkadaşlar rakibin E'deki filine baskı yapacağız. Şöyle premove'umuzu da yapalım. Kale çarpı E5. Rakip bu E'deki fili çıkmakta, daha doğrusu rok yapmakta bayağı bir zorlanacak. Çünkü E hattında ciddi bir baskı yaratacağız rakibe. Rakip at C6 yaptı arkadaşlar. Bu hamlenin iyi olduğunu düşünmüyorum. Vezir A4 yapalım. Açmazı aldık rakip atı ve atı almak istiyoruz. Kale C8 tek hamlesi diyecektim. Rakip yaptı bu hamleyi. Şu an bunu almakta acele etmemize gerek yok. Çünkü rakip rok yaptığında atla atı yiyebiliyoruz arkadaşlar. At B3 oynayalım. Tehdidimiz at A5 gelmek. Tekrar baskı yapıyoruz buraya gördüğünüz gibi. Ve rakip hala rok yapamıyor arkadaşlar. Şah F8 belki tek hamlesi olabilir. Benim gördüğüm şah F8 tek hamle arkadaşlar şu an. Aksi takdirde rakip at A5 yiyecek. Rok da yapamıyor ya da şah D8 oynarsa at çarpı F7 var. Düşünüyor rakip. Zor bir pozisyonda gerçekten ama dediğim gibi bakalım şah F8'i bulabilecek mi? Yani benim gözümde şah F8 tek hamle. Ben vezir B4 oluyor mu? Ona at çarpı C6 bile vurabiliriz bu arada ama tabii ki gerek yok. Değişeceğim vezirleri. Sonrasında oyun sonu gayet iyi olmalı bana. En kötü piyon kazanı derken rakip bu hamleyi buldu arkadaşlar. Şimdi buna bir tur değişebiliriz bence. Değişelim bunu. Bunu da değişelim. Vezirle 7. Şu an vezir çarpı A'yı da alabilirim. Bu cepte arkadaşlar. Hatta alalım direkt. Aldık piyonu. Ver fili.
Bir piyon öne geçtik materyal olarak. Rakip fil D6 yaptı. Fil G5 gidebiliriz bence. Son taşımızla oyuna çıkalım ve rakibin atını yemek istiyoruz şu anda. Rakipten at G4 hamlesi geldi. Şimdi rakip ne istiyor? Vezir F3 gelmek istiyor olabilir. H3 yaparsak at E5 gelmek istiyor olabilir. Biz bir tane fil E7 şahımızı yapalım arkadaşlar. Rakip yerse vezirleyeceğiz. Yiyeceğini düşünmüyorum. Tamam, biz yiyelim rakibin filini. Rakip de yiyecektir diye tahmin ediyorum. 7. Tamam, şimdi vezir E7 oynayabiliriz. Niye? Üstün pozisyondayız. Taşları değişebiliriz artık. Vezir E7 geldik. Bu arada vezir çarpı C5 olur muydu acaba? Kale C5 alıyor. Ona... Neyse, vezir çarpı C5 kaçtı galiba arkadaşlar. Olsun, sıkıntı yok. Diğer kalemizi getirelim oyuna. Şu an at çarpı C5 almak istiyoruz. Mat oluyor çünkü. Alalım at çarpı C5. At D7 şah çekip B3 koymak istiyorum. At D7 şah çekelim yine. Yerse yine en son mat oluyor arkadaşlar. Şu an piyonu almak istiyoruz. Piyonu da alalım. Ne yaptık? 3 piyon öne geçtik. Kazanç pozisyondayız. Gayet yeterli bu oyunu kazanmamız için. Kale D7 inmek istiyoruz ya da kale F4. Sonra bu piyonları süreceğiz arkadaşlar. A3 yapalım, vermeyelim piyonu. C5 yapalım. Kale C4 koyacağız. Arkasına koyacağız. B4 sürelim. Acele etmemize gerek yok. Evet, rakip terk etti gördüğünüz gibi 3 piyon geri olduğu için yavaş yavaş oyunu işledik. Rakibin erkenden vezir B6 at, hani vezir kanadında oynadı rakip erkenden. Oradan yararlanarak merkezi açtık. Rakibin şahını ortaya çıkardık. Rakip yok rok yapamadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonrasında ise materyal öne geçtik ve taşları değişip oyunu kazandık. Çok da zor bir strateji izlemedim aslında oyun boyunca. E4 yaptı rakip. Ne oynasak acaba? Hadi Karokan oynayalım bu sefer. F4 yaptı. Piyon verdi. Böyle bir varyantım var acaba? At F6. E6 yapalım. B5 yapalım. Bakalım ne oynuyor. Vezir D4 yapacağım galiba. Tamam, Vezir D4 yapalım. Rakibe rok yaptırmıyoruz arkadaşlar. Vezir E2.
At D7 yapayım. Yedik. Vezirledi rakip. Bir daha yiyelim. At C5. Bir sıkıntım olduğunu düşünmüyorum. Şimdi rakibin filini alabiliriz arkadaşlar. Bu cepte. Bunu bir düşüneceğiz. Ama bu piyonu da alabiliriz. A5 de sürebiliriz. A5 oynayalım hatta. A4 gelmek istiyoruz. Rakip A piyonuna dokunduğu an fili alabiliriz. Fili alalım. Tamam. Bir tane de fil A6 yapalım. Şöyle piyonu yemek istiyoruz arkadaşlar. Kötü filimizi de böylelikle güzel bir yerden oyuna getirmiş olduk. Rakip D4 yaptı. Şimdi şah çekebilirim. Ama gerek var mı bilmiyorum. Düşünelim birazcık. Yesek yese 7 7 7. Gerek yok bence. Hatta B4 sürebiliriz burada aslında ya. B4 bayağı enteresan hamle. Aa, at C5 oynasa gidebilirim. Bunu da yemek istemiyorum açıkçası. B4, kale A4, fil B5 çekti. B4 yapalım. Filin önünü açtık. File 3 geldi. File 7. Rok yapalım. At C5 gelecek. Bunu bir tık kaçırdık arkadaşlar. Şimdi bir dakika, ben bir çözüm bulacağım. Fil D3. Fil G6. Çektik fil geriye. Çözüm bulacak mıyız? At B6 yürüdük. Bir takım sıkıntılar baş gösterecek gibi ama fili D5'e koyacağız. Yani kaliteyi vermemiz aslında çok önemli değil. Rakip görmedi at B6. Çünkü fili D5'e koyduğumuz zaman rakip içeri giremiyordu arkadaşlar. Şöyle fili koyalım şuraya. Ver diyoruz B3'ü. At C4 geldi. Rakip at B6 istiyor. Ya da kale A6 yapalım. Şöyle bir koruyalım her yeri. Gayet güzel pozisyondayız şu an. Biraz yanlış oynadım bence bir önceki pozisyonu. F6. Şah F7. Yavaş yavaş taşlarımı geliştiriyorum. H5 oynayacağım derken yine oynayabiliriz. Alırsa kale H8 var. Yedik. Hemen kaleyi açık hatta koyalım. Rakip kale H1 gelemiyor gördüğünüz gibi. Gelemiyor ama <laughs> bize bir faydası olmadı. Kale A8 oynayalım. At B6'ya Güzel. Fil B3 alalım arkadaşlar. Şimdi fil D1 alırsak at B6. Fil A4 de alabiliriz bu arada. Ya da kale A8 de alabiliriz. Ne oynasak acaba? Kale A8 almak istiyorum. Ben sürem azaldı. Fil A4. Aslında oyunu birazcık zorlaştırdım ama fil A4, fil B5, işte A4 güzel gözüküyor açıkçası. Birazcık da 3 dakikalık satranç oynuyoruz. Hani eğlence olsun. B3 oynaması lazım bence. Gördü onu. D8 yapalım. Şöyle E8. Belki kaleyi atmam lazım bir şekilde. Kale B8. Yiyecek mi acaba? Yemedi. Hop. Şah F7. Evet, takım sıkıntılı bir durumda kaldı. Kale C8. G5 oynayabilirim belki. Derken görmedik. Kandırdık rakibi arkadaşlar. Şunu da ye. <gasps> Beraber oldu. Aa, beraber oldu oyun. Evet, süremiz azaldı. Birazcık ben yanlış yaptım. Kale A8 alsaydım kazanıyorduk. Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Birazcık yavaş oynamışız arkadaşlar. Arada olur böyle. Rakiplerde 2000'le berabere kalmak tabii çok güzel olmadı ama arada oluyor. Süreyi unuttum ben. Birazcık daha hızlı oynamam lazım. Bunun farkına varmış olduk. Bekliyoruz yeni rakibimizi. E4 bu sefer birazcık daha tempolu oynayalım, hızlı oynayalım. Yedik İskandinav açılışında at C3. D4 hemen merkeze alıyoruz. Atları taşları çıkalım. Bir saniye. D5 miydi acaba burada? D5 süreyim. Böyle oynasam. Tamam, deneyelim bakalım ne oynuyor. At B5. Yedik yedik. Alamaz, at çarpı C7 var. Şah güzel de fil D2 oynasak buna. Enteresan. C3 oynayabiliriz. C3 hesaplayalım. Vezir A5 ya da C5. Fil F4 direkt kazanıyor aslında ya. Hiç riske etmeyelim. C3 oynayalım.
Direkt kazanıyoruz aslında. Bunu hatta B4 kazanıyor direkt. B4. Vezir B6, file 3 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakip C7'deki piyonu koruyamıyor şu an. C5 oynayabilir maksimum, ona da alacağız tabi. Bedava. DC6 da kazanç. Her şey kazanç. 11 hamlede yenmiş olduk bu maçı. Evet, hızlı oynayınca rakip ve ne oynadı? Fil G4. Şimdi alıp alıp at C7 at A8 kazanıyor. Bu cepte. Fil B6, fil F3, at C7, at A8. Bu da kazanıyor. Hangisini yapsak acaba? Alalım veziri. Sonra bakarız. Şah. Hatta bir tane de böyle şah çekelim. Kaleyi alalım. Bir tane şah çekelim. Belki fil A7 daha mantıklıydı. Tamam, rok yapalım. Kale öndeyiz şu an. Bir tane daha şah. Bir tane daha şah çekelim. Artık yiyebiliriz bunu. Ya da yemesek. Hadi bir tane daha şah çekelim. Kale 5 de oynayabilirdim. At C7, atı çıktık geri. Net kale öndeyiz. Fili yiyelim. Tamam, uğraşmayalım çok fazla. Ben mat yapmaya çalışmayacağım burada. Rakip şahı. Burada direkt oyunu kazanmaya konsantre olacağım arkadaşlar. File E4. Piyonu alalım. G3 yapalım. Hem hava deliği hem atı kovuyoruz. Kalesi de boşta bu arada. Kaleye 6 alalım. Ver fili, ver kaleyi. Kale D8 oynaması lazım. Fil H8 de oynayabilirdim. Rakip şu an artık siz söyleyin. Tamam, kaleyi alalım. H çarpı G3. Evet, rakip terk etti zaten. Tüm taşlar geriydi. 1500 geldi. Buna berserk atıp hızlı bir şekilde yenebilir miyiz acaba? Şöyle bir premove yapayım. Bakalım, bu birazcık daha görsel. Bir dakika, mat olacağız. <laughs> Adam çoban matı deniyordu. D5. Bunu hızlı bir şekilde yenip arkadaşlar diğer maça geçmek istiyorum. Bakalım yapabilecek miyiz bunu? Kaleye 1, vezir C7 ya da evet, C4'ten sonra fil düştü zaten. Rakibin fili düştü vezir E2'den sonra. Bakalım hızlı bir şekilde yenebilecek miyiz bu maçı? Vezir C7, at B5, vezir B8, C çarpı D3, at E5, Yedik bunu, vezir vezirleyecektir. Vezir C6. Bedava at. Kalesi E1 de değil ki. Açmaz yok, bir şey yok. File 7, at F8, at E6 koyacağız. Tamam. At C5 koyalım. Fil D6, file E6 var. Sıkıntı yok. 7 yedik. At D3. At B4. At C2. Kale C8. At D4. Sal bizi bir ya. At C3. Hop. Ups. Alalım şunu. Sürelim piyonu hızlı bir şekilde. Kale C2, Vezir B1, merdiven matı yapmış olduk. Hemen geçtik yeni maça. Bakalım bir maç daha yapabilecek miyiz? Bir tane berabere kaldık. O da videonun nazarı olsun arkadaşlar. Dün de aslında bir tane video çekmiştim ama derken kapattılar şeyi, maç şeyini. Dün video çekmiştim. Uzun da bayağı böyle 40 dakikalık falan ama video güzel olmadı bence. <laughs> O yüzden atamadım. Kusura bakmayın onun için. Yani eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum genelde. O yüzden bazen olmayınca olmuyor. Diyelim bugün de arkadaşlar video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum. Hoşunuza gitse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çarşamba günü arkadaşlar Arena Kings yayını yapıyorum biliyorsunuz, her çarşamba yayını. Onun finali var arkadaşlar. Finalinde de ödüller daha yüksek oluyor. Onun da duyurusunu bu videoyla yapayım. İlk 16'ya girersek mesela, daha doğrusu son 16'ya girersek en az 250 dolar para ödülü var. Onda da yine elimden geleni yapacağım. Bakalım belki bir şeyler kazanabiliriz. Diyorum ve arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.